Türkler bu kale düşerse Konstantinopol'ün de düşeceğini biliyor. Ancak onlara bu fırsatı vermemek bizim elimizde. İlk olarak kapının arkasındaki sürgüleri güçlendireceğiz. Kale burçlarında daha fazla nöbetçi duracak. Anlaşıldı mı? Kalenin arka tarafından saldırı gelme ihtimali çok düşük. Çünkü bu antik kalenin tek kapısı var. Bu yüzden arka tarafta tek bir nöbetçi istiyorum. Düşmanın ne zaman geleceği belli olmadığı için kızgın yağlarımız daima hazır olacak. Olası bir saldırı durumunda benim emrim dışında hiçbir hareket olmayacak. Dehlizlerden ve burçlardan aldığımız önlemlerle bu kalenin güvenliğini elimizde tutup İmparator Konstantinos'a yardım etmiş olacağız. Türklerin bu kale için gelecekleri kesin. Sizden sadece kendiniz için, aileniz için ve çocuklarınız için savaşmanızı istiyorum. Unutmayın, hiçbir savaş inanmadan kazanılamaz. Şimdi herkes görev yerlerine.
Zahamos paşalar geliyor beyim.
Ya Allah.
Oo! Evrenosoğlu Ali Bey fırtına gibidir derlerdi de inanmaz idim. Ne tez yetiştiniz öyle.
Bali Bey daha iyi bilir paşam. Sultandan ferman geldiği vakit akıncı kulları fırtınalı olur, kasırgalı.
Var olasınız.
Estağfurullah Ali Bey. Uzun vakit oldu görüşmeyeli.
Görüşmesek ne olur? İlla ki Tuna boylarına karşılaşırdık.
Doğru dersin Ali Bey.
Ah, iki koca akıncı birbirini bulunca beni görmez oldu.
Estağfurullah paşam.
Haydi o vakit. Yapılacak bir akın, alınacak bir kale var.
İnşallah.
Aldığımız malumata göre kale surları sağlamlığını koruyor.
Ama bir giriş yolu olmalı.
Dilerseniz biz kale kapısına doğrudan saldıralım. Onlar bizlerle uğraşırken sizler de kalenin arka burçlarından kaleye girmeye çalışırsınız paşam.
Öyle olmaz Bali Bey. Çok şehit veririz.
Biz bunun için yaşarız paşam.
Ali Bey hak konuşur. Canımız sultanımızın yoluna feda olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bu kale eski bir Roma kalesidir. Kalenin yakınlarında bir su kemeri var. Muhakkak onun altından bir dehliz kaleye varıyordur.
Hakkın var Ali Bey. Doğru söylersin.
Ama belki de yüz yıldır kullanılmıyor. Kapanmış da olabilir.
Ben yiğitlerimle girerim o dehlize paşam. Gerekirse ellerimizi pençe eder kazarız. Yine de açarız o yolu size.
Kale eski olduğundan ötürü kapısı pek sağlam değildir diye düşünmekteyim. Ben adamlarımla doğrudan kapıdan hücum edeceğim. Koçbaşıyla kapıyı kırmaya çalışacağız. Bizi gören Bizanslılar arka burçları unutacak ve tüm kuvvetlerini öne yığacaklardır. İşte o vakit Bali Bey ve akıncılarının hızına ihtiyacımız olacak. O sebepten Şahabettin'le birlikte arka burçlara siz saldıracaksınız Bali Bey. Ali Bey, senin yiğitlerin de dehlizlere inecekler.
O halde ben de yanımda biraz akıncıyla burada kalıp sizi kollarım. Ola ki bir destek gelirse gafil avlanmayasınız.
Var olasın Ali Bey. Noksanımızı gördüm.